Şuradan doldurmak için mi acaba? Sakın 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 hey.
Nen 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 ne nen ne
O hemen düşer. O biraz şeydir.
Sakın hey.
ne <laughs> Akşam kavgası.
Nein.
<laughs> Evet.
Onlar onu oyun, onlar onu oyun olarak görüyor.
İki. Gimme gimme gimme.
Kapatınca mı yapıyorum böyle?
Isıtıyor ya lambaları.
Ha.
Mavi yanıyor. İstersen onları kırmızı da yapabiliyorsun. Mavi, sarı hepsini yapabiliyorsun.
Güzel, güzel bir şey.
Bak bak oynuyorlar. Yalnız karanlık çekmiyor iyi ya. Hele burada ışık var ya, tamamen öldürüyor ışık. Hoppa.
Edis, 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 Edis.
Ist drauf mit der Flasche.
Ha, alabilirsin onu.
Şu gece e, telefonlara da çekmeye bir çare bulsalar.
Ah, ah. Okay. So, aber die Aniko weiß das. Sie sagt, Achtung, ich mach kurz.
Nicht so, was ist los? Birazcık çıkıyor.
Und sie, das ist normal. Und dann.
Ha? Pommes yiyecek misin sen? Ya. Hop. Uuu. Hop bir. Hop. Oh. Afiyet olsun. Hop. Bir, iki, hop.
Hadi Papa.
Hop. Hop. Helal anneciğim. Bir, iki. Küçük Batman. Alo. Kafana düşecek o şimdi ama. Ya. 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 Oldu da aradılar. Şeylerin düğünü. Ha? Ne yapıyoruz? Aa. Ne yapıyoruz anneciğim? Oh, meraklı. Ha? Ne istiyor? Ha? Ne yapıyoruz? Aa. Ne yapıyoruz anneciğim? Oh, meraklı. Günaydın. Günaydın anneciğim.
Doğukan.
Oo, benim oğlum nerelere gidiyor? Gezmelere mi gidiyor benim oğlum? Aa, yakışıklı babamız da burada. Evet. Çantan çok yakışmış Şatsi.
Bebeğim, annem bir el salla. El salla aşkım. El salla, el salla. Kol salla, kol salla. Aa, hiç ilgilenmiyoruz biz. Şu an kesinlikle. Ne oldu anneciğim? Oh, oh. Ne yapıyorsun sen oğlum? Ortalığı mı karıştırıyorsun sen? Oğlum. Şşt, pişt. Yok olamaz. Benimle ilgilenir misin lütfen? Beni ignore ediyor bak. Çirkin kral seni. Çirkin kral seni. Şşt, çirkin. Karıştırma ortalığı. Benim oğlum abisinin evini karıştırmakla meşgul. Evet. Aferin benim oğluma. Ne yapıyorsun anneciğim? Ce, ce. Hii, baba geliyor, hadi gel kaçalım. Gel kaçalım, baba geliyor. Gel. Gel. Baba geliyor. Aa, baba mı geliyor? Aa. Kızacak baba şimdi sana. Aa.